O orkestra sistematiği, işte o konser nasıl izlenir, kim nedir falan. Mesela çocuk konserleri yapılır.
Hı hı.
Türkiye'de de yapılıyordu ıı, hatırlıyorsam. Yurt dışı, Türkiye'deki nasıl işliyor bilmiyorum ama yurt dışındakilerde şey yapıldığını biliyorum mesela. Ya orada diyaloglu çünkü şef aslında çocuklarla konuşuyor.
Hı.
Bakın bu nedir, şu nedir, ses ver, şey yap falan.
Evet. Hı hı.
Ama kurallarını da anlatıyor. Şimdi normalde diyor konserde olsaydık aslında sessiz olarak izleyecektik.
Hı hı.
İşte o e, e, bölüm aralarında aslında alkış yoktur. Bütün eser bittiğinde alkışlanır falan gibi hani kuralları aslında bir yandan da anlatıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ama samimi bir ortam da kuruyor. İşte tiyatro içinde acaba böyle bir şey yapılabilir mi?
Hı hı. Hı.
Yapılması güzel olabilir belki, işte tiyatro festivallerinde falan belki çocuklara özel saatler yapılıp tiyatrocularla salonlar gezdirilip şey yapılıp bakın burası böyle burası böyle, seyrederken de aslında bu şekilde izlemek daha doğru bir şey.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ee, başkasını rahatsız etmeyiz. Kendimiz de en güzel şekilde öyle izleriz belki. Yani bu şekilde düşünülebilir ama çocuklar için ayrı zaten de işte büyümemiş çocuklarımız var bir de yani.
Hı. Aha, evet. Hı hı. Şeyde.